Bugün gelmiş geçmiş en iyi Süper Lig kadrosunu kuruyoruz. Ha, kuruyoruz dedim ama tabii biz kurmayacağız. Çünkü oyunculara bizim yerimize bu çark karar verecek. Bu videoyu aslında dört ay önce bir yapmıştık. Ama bildiğiniz gibi TOTS kartları çıktı. Ve çarkta da şu an inanılmaz oyuncular var hakikaten. Mesela doksan yedilik Osimhen inanılmaz oynadı zaten bu sezon. Ya da Samuel Eto'o hem Antalya'da hem Konya'da oynamıştı. Kartı da çok iyi. Geçmişten yine Okocha'yı koydum. Okocha normalde ofansif orta saha ama Santrafor'da da oynayabiliyor. O yüzden bu çarka da koyalım dedim. Ofansif orta sahada da olacak. E şimdi hemen çevireceğim ama her mevki için bir kere daha tekrar çevirme hakkımız var. Yani beğenmezsek bir daha çeviririz. Burada tabii en istediğim Osimhen tabii ki. doksan yedi çünkü. Ama çevirelim görelim bakalım ilk de kim geliyor? Drogba geldi. Aslında büyük başladık. Şimdi gençler çarkta acayip kişiler var hakikaten. Yani en kötü gelebilecek Sörloth seksen sekizlik. Onun da özel kartı çıkmamış başka, o yüzden seksen sekiz kalmış. Hadi burada zorlayalım diyorum. Drogba'yı almayacağım. İlk videoda da sanki Drogba vardı ileride. Ya da yok muydu lan? <laughs> Çok da hatırlayamadım. Neyse Drogba'yı almıyorum hakikaten. Siliyorum çarktan. Ama umarım almadığımıza değer. Bir daha çeviriyorum hemen bakalım kim geliyor. Talisca. Talisca kartı iyi. Geçen videoda da bir oynamıştık. Talisca da tam santrafor değil ama biz santrafor'a atalım şimdi. Bence fena başlamadık. Anderson Talisca'yı da en öne attık. Yani daha iyileri vardı. Osimhen falan harbi çok iyi olurdu öne ama Talisca'dan da memnunum ya. Güzel oldu bence. Şimdi hadi ofansif ortaya geçelim. Orası da bayağı yoğun. Evet ofansif ortalara geçtik. Harbi çok iyi oyuncular var. Bir daha baktım. Bir kere burada bak efsaneler var. Wesley Sneijder'in doksan üçlük kartı var. Bayağı iyi duruyor o kart. Arda Güler'in doksan birlik bir kartı var. O da çok iyi bence. Eric Ewell'ın da kartı var. O da doksan iki. Marek Hamšík var. doksan birlik kart. Hamšík harbiden çok iyi oyuncuydu ya. Oyun içinde de fena değil ama daha iyi kartlarımız var hala. Bu sezonun Tots'lardan Mertens'in kartı var. Tabii ki Rafa'nın kartı var. Bir de Tadic'in doksan altılık bir kartı var. Yani dediğim gibi ofansif orta bayağı yoğun. Ha, kalecide falan <laughs> bayağı az kart göreceğiniz. Onları baştan söyleyeyim de. Şimdi burayı bir çevirelim bakalım hoşumuza gitmeyen biri gelirse. Gerçi hepsi çok iyi de. Bir daha çeviririz. Mertens geldi lan. İyilerden geldi baya. Şimdi beni çok arada bırakacak biri geldi. Ben Mertens'i bayağı severim. Aslında overall olarak da Tadic'in hemen arkasında geliyor. Rafa var. Mertens var. Tadic gelir mi acaba? Onu bilemedim. Hadi Mertens'le oynamadım bu yıl. Alalım Mertens'i, bir denemiş oluruz hem. Abi de onu söylemedim ha. Bu videonun sonunda her zamanki gibi yine maça gireceğiz. E maçı kaybedersek de kaybettiğimiz fark kadar oyuncuyu hızlı satacağız. Evet gençler, E A sağ olsun Mertens bu sezon görevleri yükseltmelerindeymiş falan. Yani Mertens'i almak için bin F C point kullanıyorum. Yine <laughs> para harcadık öyle bir şekilde. Okey. Evet başarıyla aldık bileti. Evet Mertens'imiz açıldı. Gel baba. Hak ettik seni. E bir animasyon göreydik lan bari. Beceri harekette beş abi. Bakalım özelliklerine ya. Oyun tarzlarını çok beğendim ya. Plase şut ben bayağı kullanıyorum. Keskin pas da güzel bir özellik bence. İlk dokunuş da böyle topu ayağında tutuyor. İyi oluyor oyun içinde. Hoş geldin baba. Tam da güzel gol sevinci koymuşlar. E biz de onu yerine koyalım.
Mertens'i attık ofansif ortaya. Önde Talisca, arkada Mertens. Bence güzel başladık baya. Harbi merak ediyorum Mertens kartını. Ama hadi sol ortaya geçelim. Orada da sanki iyi kartlar vardı. Mesela bir FIFA efsanesi Gervinho var. Trabzon'da oynamıştı hatırlarsınız. E, Ribery var. Çok kısa bir süre oynadı Galatasaray'da ama yani dünya futbolunda adını yazdırdı zaten. Zaha var. Türkiye'de çok tutmadı ama o da bir FIFA efsanesidir. Oğuz Aydın'ın, Barış Alper'in Tots kartları var yine. Yani burada en kötü kartımız Saint-Maximin kartı. Ta yılın başlarında çıkmıştı bu kart. Ama onu da bir koymak istedim. Bakalım kim geliyor. Umarım tek de iyi biri gelir de hiç uğraşmayız. Çevirdik hemen. <laughs> Çevirdik hemen. Gervinho en iyisi geldi. Ribery ile birlikte en iyisi Gervinho'ydu hakikaten. Ama bu satılıyor mu acaba markette ya? Onlara bakmadan koydum kartları. Tabii ki Gervinho kilitliyorum gençler. Bunu bir daha çevirmem. Evet, satılıyormuş Gervinho ve fiyatı iki yüz elli bin. Yine şu an piyasa çok öyle oyunda ama Gervinho fiyatı yüksekmiş. Şöyle bir kartına bakalım. Bak benim en sevdiğim şaklaban oyun tarzı var. Top cambazı. Yani maçta büyük ihtimal full Gervinho ile hareketleneceğim yine. <laughs> Saçma sapan. Beceri zayıf ayak beş beş. Zaten doğum günü kartlarının hepsi böyleydi. E direkt uzatmayalım aga. iki yüz elli bin coin'e Gervinho'yu aldı. Gervinho abim beni sustur. Harbi susturdu Gervinho. İyi ki sustum ama. Çok iyi bir üçlüyle başladık bence. Yani ofansif orta ve sol orta en iyilerden geldi. İleride Osimhen'i bir isterdim ama Talisca çok iyi kartlardan yine. Hadi şimdi bir de sağ ortaya açalım. Orada da iyi kartlar vardı sanki. Ama unuttum. Dün hazırladım daha ya. Evet yine iyi kartlar varmış gençler ama biraz Türkiye'de tutunamamış tipler var daha çok. Mesela Hakim Ziyech'in seksen yedilik kartı. Bu da yılın başlarında çıkmıştı. Ya da Zaniolo'nun doksan birlik bir kartı var. Yani o zaten geri gelecek herhalde yine. <laughs> Galatasaray bir satamadı adamı. Oxlade-Chamberlain var, yine tutunamadı hiç. Nicolas Pepe hiç olmadı bence. Trabzon'da olmadı diye hatırlıyorum yani. Öyle değil miydi acaba? Ama tabii olmuş adamlar da var. Mesela Arda Güler sağ kanatta oynuyor. Edin Visca bence Süper Lig efsanesidir direkt. Ya buradan tabii ki Visca isterim. En yüksek kartı o. Ama bir Arda'yı da oynatmak istiyorum ya. Arda kartıyla da hiç oynamadım. Bakalım, umarım ikisinden birini alabiliriz. Çevirdik hemen çarkı. Hadi be. Ziyech geldi. En kötüsü geldi ya. Bir an Arda'ya devam edecek sandım. Ziyech'i tabii ki almıyorum gençler. Bir daha çevireceğim. Şimdi burada şöyle bir şey var gençler. Bu Pepe kartını koydum ama bu galiba görevlerden alınan bir kartmış ve süresi doldu diye düşünüyorum. Ama bakalım gelmezse zaten boş konuştum. Çevirdim hemen. Hadi Arda geldi bile. İşte Arda Güler. Güzel. Harbi istediğim ikiliden biri geldi. Arda'nın kartı yapmıştım lan herhalde. Şu an emin de olamadım. Kadro kurma göreviydi ama yaptım diye hatırlıyorum, bir bakalım. Evet harbi yapmışım. Güzel kart olmuş ha. Arda'nın formayla bayağı uymuş arka plan. Arda'nın gol sevinci de var. Yine plase şutu var ve top kontrolü full, baksana çok iyi. Özellikleri de iyi. Ben beğeniyorum bu kartı. Denemek de istiyordum. Aa gerçi oynamışım lan. Ne var oynadım oğlum ben bununla? Hiç hatırlamıyorum ha. <laughs> Her neyse oynadıysam oynadım. Bir kere daha oynayacağız Arda'yla. Attık sağ kanada. Harbi güzel başladık. Memnunum önden. Zaten arkada alternatifler biraz azalıyor maalesef. Çok kart çıkarmadığı için E A. Ama daha arkaya geçmeyeceğiz çünkü orta sahaya geçiyoruz. Evet orta sahadan iki kişi alacağız bu arada. Yani çok da oyuncu yok. Yine birer tane eleme hakkımız var. Ama buradan en istediğim adam tabii ki de Fred. doksan beşlik kartı çıktı bu yıl. Biraz oynadım, bayağı da iyi kart. Yine daha önce gördüğümüz isimler de var. Mesela Sneijder, Hagi, Hamşik. Ama eski isimler de var. Mesela Dirk Kuyt var.
Çok yüksek bir kart yok. En yüksek seksen yedi varmış. Ama Guti var mesela. doksan ikilik Guti bayağı iyi duruyor. Gedson var zaten geçen video paketten çıkarmıştık. Dediğim gibi zaten elemeli gideceğiz yine. O yüzden hemen çevirdim. İlk orta sahamız için Sneijder geldi. Ben Sneijder'i de inanılmaz severdim eskiden. Tam bize uymuyor aslında. Böyle defansı falan zayıf ama Sneijder'i bırakmayacağım aga. Yani yine çarktaki en yüksek isimlerden. E fiyatı da bayağı ucuzmuş oğlum. Yani market öldü derken harbi <laughs> doğru söylüyorum. altmış yedi bin beş yüz coin doksan üçlük Sneijder kartı ki yani bayağı da iyi duruyor bence. altmış yedi buçuğu hemen de gömdük. Sneijder'e de şöyle bir bakalım. Yine beş beş tabii ki. Özellikleri iyi, tertemiz kart. Yani üstüne konuşmaya gerek yok zaten. Hemen attık Wesley Sneijder'i orta sahaya. Sneijder, Mertens bak birbirinin <laughs> alternatifi, geçmiş gelecek oyuncular. Sol tarafta da FUT Birthday kartları dizildi. Ha, Gervinho, Sneijder güzel oldu orası, pembe pembe. Yani dediğim gibi Sneijder üstünde çok konuşmaya gerek yok. Hemen bir daha çevirelim diğer orta saha için. Ve hemen tekrar çevirdik. Biraz defansif biri gelse diyordum ki en iyisi geldi. Fred geldi doksan beşte. Bu arada gençler bu yıl Torreira'nın eklenmemesi inanılmaz saçma bence. Fred de olsun tabii. Fred de iyi oynadı ama bence doksan beşlik kart alacaksa Torreira hak ediyordu. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ama bizim için iyi oldu. <laughs> Fred geldi çünkü çarktan. Fred'in kartı ben almıştım zaten. Biraz maçta oynadım. Merak ettim kartı dediğim gibi. yüz yedi bin coin almışım. Bence ucuz yani böyle bir kart için. Baksana oğlum doksan altı bir tek şut özelliği var. Zaten biz defansçı oynatacağız Fred'i şu an. Tam istediğim geldi. Fred'i attık orta sahaya. Ben bu kadar iyi gitmesini beklemiyordum kadronun harbi. Fred falan geldi. Bir Osimhen eksik kaldı. Zaten beş oyuncu kaldı. Yani savunma hattını dolduracağız. Kaleci zaten <laughs> çok kartımız yok. Hadi önce stoperle başlayalım. Yine aynı çark üstünden bitiriveririz stoperleri. Stoperde de yine iyi oyuncular var. Ama dandikler de var. <laughs> Yani kusura bakmasın kimse de. Eric Bailly falan koydum. Yani bu adam oynadığını bile hatırlamıyorum Beşiktaş'ta. Marc Bartra var. Trabzon'da oynuyordu. Ama kartı en zayıf kart şu an seksen beşlik kart. Ama mesela bence ligin son yıllardaki en iyi stoperi. El Patron Davinson Sanchez doksan altılık kartı var. Ve oyun içinde harbi çok iyi gençler. Yani Davinson'u harbi çok beğendim oyunda. Davinson dışında Kim Min-jae var mesela. Fenerbahçe'de oynuyordu biliyorsunuz. Bundesliga'da da sezonun takımı bir şeyine girmiş işte. Honorable Mentions, yani o nasıl çevrilir? Onursal bahsetmeler. <laughs> Çeviremedim tam. Kim Min-jae'den sonra Abdülkerim var mesela doksan dört. Onun da kartı çok iyi bence. Bir de Van Drongelen'in doksanlık kartı var. O da aynı Kim Min-jae gibi Honorable Mentions çeviremediğim şey. Yani İngilizcesini çeviremedim ama çarkı çevirebiliriz. Hemen de çevirdim bakalım. Ne geliyor oğlum? Bugün şanslı mıyım neyim la? <laughs> Davinson geldi direkt. Yani en istediğim şeyler tek tek geliyor. Bir daha çevirmeye bile ihtiyaç duymuyoruz. Tabii ki alıyorum gençler. Davinson'a hemfikiriz herhalde almam konusunda. Hatta hiç beklemeden de on bire gömerim Davinson'u. Evet, Davinson'u da almıştım önceden dediğim gibi. Onu da yüz yetmiş dört bin almışım ki bence bu da ucuz yani. Harbi çok iyi kartı Davinson'un. doksan altı defans, doksan altı fizikseli var zaten. Ki ben gölge basmışım. Bak hızını falan da fulllemişim. Yani önceden ayarlasam kadroyu harbi bu kadar ayarlardım herhalde. Çark bizim yerimizi bayağı iyi seçiyor bugün. Hadi bir de şimdi sol stoperi de açalım. Zaten çarkımız hazırda bekliyor. Evet, Davinson çok iyi geldi. Çarktan siliyorum. Yanına bir de Kim Min-jae çeksek acayip bir şey olur ama bakalım. Şimdi bir tane daha tekrar çevirme hakkımız var zaten.
Aa, iyilerden geldi aslında. Van Drongelen fena değil. Ama hadi daha iyisi var. Takım da çok iyi gidiyor diye Van Drongelen'i almayacağım. Yani bakarsın bir tık daha iyisi gelir. Bir tık daha iyisi zaten Abdülkerim'le Kim Min-jae var. Bakalım şansımıza bıraktım artık. Kişi kim gelirse onu alacağız. Eric Bailly geldi. Yani ligin batık isimlerinden de maalesef sakatlıklardan. Yapacak bir şey yok. Bailly kartı da var mıydı bende ya? Bu S B C miydi oğlum? Bir şeydi bu ya. Olmayabilir ha. Yoksa bir daha çevireceğiz. Evet hakikaten yokmuş bende. O zaman gençler şöyle bir şey yapacağım. Şimdi haksızlık olmasın. Bir kere tekrar çevireceğim hakikaten ama bundan sonra sol beki açacağım. Orada ilk geleni alacağım direkt. Yani oradaki hakkımı burada kullanıyorum aslında. Evet Bailly'yi siliyorum. Keşke hiç koymasaymışım. Ve bir daha çevirdik. Bakalım hadi Abdülkerim Kim Min-jae gelmedi. Savic geldi. Yine Bailly'e benzer biri. Sakatlık makatlık problem. Okey bye. Evet Savic kartları da azmış ha markette. yirmi üç yedi yüz elliye var bir tane. Direkt yapıştırıyorum. Ve Davinson'un yanına da hemen attık Savic'i. Yani yine fena değil tabii. Oraya bir Kim Min-jae çok isterdim gelmesini ama Savic oldu. Yapacak bir şey yok. Şimdi dediğim gibi sol beki açacağım ama tekrar çevirme hakkımız olmayacak. Direkt alacağım geleni. Ama sol bekte de şanslıyız. Çünkü acayip oyuncular var hakikaten. Bir kere klasik Roberto Carlos var tabii ki. Hem de doksan ikilik kart bayağı iyi bence. E tabii ki Tots Masuaku çıktı. Onu da koydum. doksan üçlük acayip kart. Geçen video paketten çıkarmıştık onu da. Angelino'nun doksanlık bir kartı var. Türkiye'de çok tutmadı Angelino ama iyi oyuncu bence. Kartı da güzel duruyor. E tabii Ferdi var yine. Ta yine yılın başında çıkmıştı kart ama fena değil, hala idare eder bence. Abdülkerim de Van Drongelen sol bek oynayabiliyordu oyun içinde. O yüzden onları da koydum. Bir de en kötüsü Frankowski var. Yani tek kaçmak istediğim adam o şu an çarkta. Ama büyük ihtimalle o gelecek. Hadi bakalım çevirdim, kim geliyor görelim. Oo, Angelino geldi. Tam fena değil dedim. İyi. Angelino harbi fena değil. Bu kart da galiba kadro kurma göreviydi. Yapmıştım ben. Böyle bir video çekersek diye. Bakalım ne oynuyormuş. Kanat beki falan oynuyor. Aa, savunma özellikleri yüksek lan. Hiç de savunmacı bir adam değildir ama. Uzun pası var. Bir de top kesicisi var. Fena değil. Özellikleri de iyi. Beceri hareketi de beş. Bizim sol kanat şaklabanlığa doğru gidiyor tam. Ama iyi de oluyor. Attık Angelino'yu sol beke. Yani ilk geleni alacağım demiştim. Harbi Frankowski korkuttu beni biraz. Ki sağ beklere de koydum galiba onu. Yanlış hatırlamıyorsam. Angelino iyi oldu ama hadi sağ bek demişken hemen açalım. Bitirelim yavaştan. Evet sağ bekler maalesef aşırı güçlü değilmiş. Zeki Yavru'nun kartı var tabii. En güçlü o. Tots kartı doksan birlik. Sacha Boey'un doksanlık kartı var ama bu ta yılın başında S B C'ydi, yine yapmadım. O yüzden bende yok bu kart. O gelirse bir daha çevirmek zorundayız. Ferdi ile Frankowski var. Demin gördük zaten. Mert Müldür var. Ben bir geliştirmeye basmıştım. Mert Müldür bende daha iyi şu an. Bir de Pedro Malheiro var. seksen üçlük kartı o da. En kötüsü o şu an. Yani Frankowski'den demin kurtardık ama bence kaçışımız yok. Şimdi gelecek. Aa. İşte benim canımı yakan <laughs> olay oldu. İyi kart geldi ama bende yok. Bir emin olayım satılmıyordu diye düşünüyorum bu kartı ama bir bakalım. Evet bu ay satılmıyor maalesef. O yüzden yapacak bir şey yok. Bu ayı siliyorum çarktan. Artık bu beşliden, beşli mi lan? Evet beşliden geleni alacağız. Yani Ferdi, Zeki Yavru, Mert Müldür üçünü okeyim. Ama Frankowski geliyor bak artık. Gelmesi lazım. Oo, Zeki Yavru geldi en iyisi. Harbi çarktaki en iyi adamlar geldi. Oğlum bugün harbi şanslıyım lan. Ne oluyor ya bana bugün?
Brad tekte geldi. Davinson tekte geldi. Çok iyi. En önemlisi de Zeki Yavru'nun tekte gelmesiydi. O da geldi. E biz de tekte atarız sağ beke. Harbi kadro tak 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 doldu. Kendi kendine çark doldurdu. Sağ olsun. Şimdi bir mevkimiz kaldı. Kaleci. Evet, kaleci mevkisinde maalesef çok yoğunluk yaşanmıyor. Gördüğünüz gibi iki tane özel kart çıkarmışlar. Muslera'nın haftanın takımı kartı var. seksen dörtlük. Bir de Berke Özer'in doksan dörtlük sezon takımı kartı var. Ya burada direkt ilk geleni alacağım artık. yüzde elli yüzde elli şansımız. Hadi çeviriyorum. Ya ikisi de okey bence. Berke tabii daha iyi olur da doksan dört olduğu için. Ki o geldi zaten. Oğlum harbi bugün bir şey var bende ya. <laughs> Bugün değişik bir şeyler var. Berke Özer. Özellikleri çok iyi duruyor da ben oyun içinde çok beğenmedim. Göstereyim size de bir özelliklerini. Yani baksana her şeyi doksan dört doksan üç falan. Hız zaten kalecilerde düşük oluyor. Ve oyun tarzları da çok iyi. Yani neredeyse bütün kalecilik şeyleri var. Uzağa erişemiyormuş. Ama uzağa pas atabiliyor mesela. Harbi çok iyi duruyor. Kart da çok kurtarış yapamıyor gibi geldi bana. Yine de ikisinden iyisi geldi. Attık Berke'ye de kaleye. Ve bu sayede kadromuzu bitirmiş olduk. Gerçekten beklediğimde çok iyi oldu kadro. E şimdi zaten maça gireceğiz. Dediğim gibi kaybedersek hızlı satma oluyor olacak ama kaybedeceğimi düşünmüyorum. O zaman haydi geçtik maça. Evet geldik maçımıza. Oy. Oy. Oha. Yani ilerisi çok iyi demiş de. Eyvah eyvah. <laughs> Takım bir tık iyi. Benim de çok oynama pratiğim yok şu aralar. Bakalım ne yapacağız. Bir de Champions maçına girdim. Zor olsun diye. Gelmiyor. Yaptın hareketi be. İşte şaklabanlıklar lazım bize. Bravo Angelino. Talisca. Talisca plase. Talisca. Plasesi yok ama yazar Talisca. <laughs> İşte bu kadar. onuncu dakika bir sıfır. Adam ne hızlı başladı oğlum, dur bir ya. Lan bir sevinç yapıyoruz. Hop. İndirdin gelmiyor. Talisca. Çok güzel koştun lan Mertens. Talisca geç içe. Talisca geç içe. Talisca. Vur yakına ama Talisca bunu nasıl atamıyorsun? Lan demir attın ne bu ne ya? Bravo. Savic var ya. Tilki tilki. Mertens bir koşu daha mı lan? Mertens bir koşu daha mı? Vururum baba buradan. Vururum. Mertens'i gördüm mü vururum. Ah, ah Snyder. Harikasın lan. Arda. Talisca. Hop. Talisca. İşte bu kadar. Ama Talisca bir dans et ya. Ben de dans edecektim. <laughs> Aynı sevinci yaptı. Güzel gençler. Takım harbi iyi. Takım akıyor. Şimdi bunu dedim ya, bir üç gol yeriz üst üste. Ama oyun ta kasma ya oyun. Kasma. Görmüyor koş baba. Hayır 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 hayır. Davinson ama önündesin Davinson. O kadar öldüm seni ya patron. Harbi üç gol yiyeceğiz herhalde üst üste. Onun şeyi geldi. Hissi geldi. O zaman şöyle yapayım hop. <laughs> Hop.
<laughs> Takla şov. Takla şov. Talisca hat-trick yaptı lan yirmi dörtte. Bravo Talisca. Osimhen'i aratmadı oğlum, o kadar Osimhen dedim videoda. Talisca. dört de mi geliyor? Vur be baba. Çok iyisiniz de Davinson harbi beni yüzüstü bırakmak için mi oynuyorum bu maçı? Mertens harikasın baba. Talisca bir tane daha mı? Ne oldu lan öyle? Nasıl kaydı oğlum öyle? Oğlum Mertens de bir şekil kalıyor la toplar. Vallahi o E A para verince seviyor seni ha. Aa, güzel kestik sanki. Olmadı. Zeki kes baba. Gervinho. <laughs> Şöyle bir de pas. Hop Mertens dört dedi. Rakibi çıkarıyoruz. Hadi Mertens yap bir sevinç baba. Yapamadık sevinç. Çıkmıyor mu lan yoksa? Ah çıktı. Güzel, rakibi çıkardık. Ama kesmedi bu maç beni ya. Bir tane de Osimhen'le oynayalım mı? Hadi keyifli bir maça daha giriyorum. Evet dediğim gibi Osimhen'i koydum. Ama onunla kalmadık. Süper Lig Tots'un hepsini koydum. Bir Tots kadrosunu şöyle toptan deneyelim istedim bir de. Yani en iyi Tots sanki böyle çıkıyor. Tadic, Visca kanatlar. Mertens, Fred, Gedson, tabii ki Osimhen. Bir deneyelim bakalım gençler, bu kadroyla ne yapacağız? Ha bu arada yani iddia devam ediyor. Kaybedersek yediğimiz fark kadar oyuncu hızlı satacağım yine. Bakalım kadrosu nasıl reisin? Casillas iyi. Savunması kötüymüş la. Orta saha da çok iyi değil. E, fena değil ama çok iyi değil ya kadro. Hadi bakalım. Osimhen babayı bir videoda kullanmak istedim. Bakalım neler yapacağız. Biraz daha iyi oynuyor sanki ama reis. Neyse bizim kadro da bir tık daha iyi. Eyvah uçurdu beni adam ya. Bravo Berke. Ah ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Şimdi işte Osimhen bu nedir oğlum ya? Ya bu kart hile gibi bir şey. Ligde nasıl hileyse oyunda da öyle hile zaten. bir sıfır oldu öyle, çok iyi. Vur lan Mertens. Oy feci vurdu ha. Şöyle bir orta alsak baba. Gedson! Bir oyun kastı, bir şey oldu. Çok güzel. Çok güzel. Osimhen gider ki. Osimhen gider ki oğlum, Osimhen'i kim tutabilir Osimhen'e? Tutabilirlermiş. Hadi kim tutabilir? Bir oyunda kasma oldu ama ya. Niye böyle olduk? Kadromuzun gücünü kaldıramadı oyun. Osimhen! Oğlum bu Arjar'da yazıyor Osimhen ya. yirmide iki sıfır. Victor Osimhen ikiledi bile. Adam da başladı tekrar. Harbi çok keyifli bu kadro ya. Aman hocam. Aman hocam Davinson. Şöyle bir Osimhen'e. Osimhen bırakmıyor topu tabii ki. Tadiç bakan plase. Casillas. Harbi çok keyifli gençler. Şunlarla oynamak ya. Lan Casillas'ı nereye çıkardın? Evet yiyeceğiz gibi. Abdülkerim be. Neyse bir tane nazarlık yiyelim. Hop. Alırsın Osimhen. Oğlum Osimhen. Bu sefer olmaz. <laughs> Bu oyunda da harbi kartlar iyileşince oynamak çok keyifli oluyor ya. Oyun acayip hızlanıyor. Casillas da ne çıkardım be baba ya.
Şöyle bir ortalayalım. Abdülkerim ne yaptın Abdülkerim? Ne yaptın Abdülkerim? <laughs> Ne yaptı oğlum bu adam? Ya izletsene. Ne güzel gol attım. Kıskandın ya resmen. Yemeyeceğim lan bu golü. Yemeyeceğim lan, yemeyeceğim. Sırf izletmedin diye yemeyeceğim. O golü bir daha izleteceğim gençler. Bir gol daha mı geliyor? Ama Berke sen ne yapıyorsun Berke ya? Harbi yani kurtaramıyor bu Berke ya. Casillas neleri çıkardı, bizim Berke ne yapıyor? Lan bir de kaybetmeyeyim oğlum o kadar. <laughs> Coştuk bu maça ama. Davinson sen de. Davinson indir gerekirse Davinson. Davinson indirsene. Davinson indir ya. Davinson indir ya. Neyse bir şey olmaz. Rahat gol atıyoruz da rahat da yiyoruz ya. Geç Osi Baba. Vur Osi Baba. Ah, ne yaptın ya? Niye aşırtıyormuş ya? Niye aşırttı bu adam? Eyvah, nasıl döndün oğlum öyle ya? Harbi uçurdu beni ha. Davinson bırakma onu. Alın abi artık bunu ya. Alın bunu, ne yapıyor Berke, ne yapıyorsun ya? Berke ne yapıyor oğlum Berke ya? Böyle saçma bir gol var mı ya? Evet üç iki öndeydik. <laughs> Son dakikalardaki gol yedik de. Yani Berkeciğim Muslera'yı alsak daha iyiydi sanki ya kaleye. Haydi bakalım başladık ikinci yarı. Çok daha iyi oynamam lazım. Biraz oyun fazla kasmaya başladı. Zorluyor beni ama halledeceğiz. Bakacağız. Çok güzel. Osi Baba attı bile. <laughs> Hadi geçiyorum lan. Konsantrasyon devam. Konsantrasyon. Şöyle koş baba. Çok güzelsin lan Osimhen ya. Ne yaptım oğlum? Niye vurmadım ya? İlla ekstra pas. Hep Guardiola yüzünden. Osimhen. Casillas çıkarma artık ya. Çok iyisin lan Mertens. Osimhen yeter ama yeter çıkarma. Osimhen sizce kalır mı gençler, ne diyorsunuz? Kalır mı gider mi? Bir yorumlara yazın bakalım ya. Çok güzelsin Osimhen. Pas da var bu adamda ya. Pas da var ya. Tadiç attı. Tadiç kartı da iyi ya, doksan altı. Evet öne geçtik. Güzel. Ama adam rahat gol atıyor. Hemen salmamak lazım. Bir de oyun çok kasıyor. Oo Berke bir tane çıkardın lan helal. Gedson arkasına. Osimhen bir tane de plase be. Osimhen kaptırır mı oğlum? O topları Osimhen kaptırır mı? Hop. Aa, ben ayak dışı vur dedim ama Mertens niye öyle çomonokko bir şey vurdun? Yok o yok. Bravo Berke. Yani kurtarışların gözümü dolduruyor hakikaten. Hayır baba. Hayır baba. Aman diyeyim, penaltı yapma. Penaltı yapma da gol de yeme yani ya. Harbi ağlayacağım birazdan ya. Osimhen! Osimhen ne oğlum bu adam ne ya? Harbi vurduğu gol ha. Çok iyi kart gençler. Acayip beğendim kartı ya. Aman diyeyim. Oğlum bu savunma peki niye bu kadar boş kalıyor? Buradan atar mı lan? <laughs> <laughs> Atamasa da kaleciden sektirip atıyor. Evet yedi beş aldık gibi artık da dur salmayayım ben yine ya. Bir anda yediğim gollerle meşhurumdur. Oy, pasın güzelliğe bak. Şöyle bir plase. Evet bunu ben de yapamadım. Bir gol yiyerek bitireceğiz gibi. Barke son saniye harika bir kurtarış. Onu da yedik. Bu nasıl gol ya? Ama umurumuzda da değil, kazandık. İki maçımızı da kazandık. Osimhen tabii ki maçın adamı. Kaç gol attı oğlum Osimhen? on bir deneme beş gol atmış. Diğerlerini kim attı ya? Tadiç attı. Aa, Abdülkerim. Evet onun gole bakacaktık, tamam. Evet gol budur baba. Dur bakayım şöyle güzel bir açı. Bak Abdülkerim'in vuruşa bak oğlum ya. Bu açı daha mı iyi sanki? Evet bak Mertens. Mis gibi orta. Yani var ya ağları delecekmiş Abdülkerim. Tam oturttu be. Evet dostlar, umarım hoşunuza gitmiştir video. Hoşunuza gittiyse like atıp abone de olmayı unutmayın. Bir de şöyle her zamanki gibi yanıma eski bir videomu koyuyorum. Umarım ses falan iyidir. Yani kötüyse sonraki videolarda yine toplarız. Mikrofon aldım bak gördüğünüz gibi. Onları hallederiz. O zamana kadar siz kendinize çok iyi bakın. Ve sonraki videolara kadar görüşmek üzere.